İzmir Otogarı ile ilgili bir gelişme var mı? İzelman'a devredilmişti en son. Burada da bir otogar açılışı oldu, olacak şimdi.
Yani şöyle e, devam eden bir hukuki süreç var. Eğer e, sonuçlanırsa ondan sonra e, İzelman ya kendi işletecek ya da eğer güvendiğimiz bir e, şey oluşursa, ortam oluşursa e, yine bir özel işletmeciye verilebilir ama her durumda otogarla ilgili bir köklü bir çalışma yapılacak, yenilenecek. E, bunun yapılması için hukuki sürecin tamamlanmasını bekliyoruz.
TUSAŞ'taki saldırının failinin de bir kardeşinin Çiğli Belediyesi'nde, bir kardeşinin bir kantin işlettiği, diğer kardeşinin İZENERJİ'de çalıştığı iddia ediliyor. E, bu insanlar e, temiz kağıtlarını İçişleri Bakanlığı'ndan alıyor ancak e, böyle suçlamalar belediyelere yapılıyor genelde. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, bir kişi tabii uzun yıllar önce e, İzmir'de İzenerji'de çalışmaya başlamış. E, bizim e, kendisine dair bir şeyimiz yok. E, gördüğümüz hiçbir olumsuzluk yok. Ancak e, böylesine ciddi bir terör saldırısında birinci derece yakını fail olunca e, biz bunu e, şey yaptık. Hani arkadaşı izne çıkardık ve valiliğe yazı yazdık. E, bu kişinin e, çalışmasıyla ilgili herhangi bir sakınca olup olmadığını sorduk. Oradan gelecek cevaba göre e, gereken yapılacak. Tamam.
Teşekkürler efendim.
Tamam.